Modern insanın hikayesi toprağın altından çıkan birkaç kafatası, taş kırıkları ve kararmış kamp izleriyle başlıyor. Ve bunu bilmek aslında biraz ilginç çünkü biz hep büyük bir başlangıç hayal ederiz. Yaratılsın, mucize olsun, gökten bir şey düşsün falan. Ama gerçek böyle değil. Gerçek çok daha sessiz. Bugün Afrika'nın çeşitli bölgelerinde bulunan ve yaşlarının yaklaşık 300 bin yıl olduğu kabul edilen Homo sapiens fosilleri bizim türümüzün ortaya çıktığı dönemin manzarasını gösteriyor. Taş yongaları, ateş izleri, kesilmiş hayvan kemikleri. Bir de mağara zemininin farklı noktalarına saçılmış yanık parçalar. Bu izler modern insanın başlangıç noktasının sanıldığı kadar gösterişli olmadığını ama bir o kadar da kritik olduğunu gösteriyor. Fas'taki Cebel Irhoud kazılarında bulunan fosiller şaşırtıcı derecede bize benziyor. Yüz kemikleri, kafa yapısı, eller, yani karşımızda başka bir canlı yok. Sadece koşulları bugünkünden çok daha sert olan bir biz var. Ve bu sert koşulların içinde yalnız da değildik. Aynı zaman diliminde Neandertaller, Denisovalılar ve henüz tam olarak sınıflandırılamamış başka insan türleri de dünyada dolaşıyordu. Bir an dur ve düşün. Aynı ormanda birkaç tür insan aynı suyun peşinde, aynı hayvanın peşinde, aynı mağarayı kapma derdinde. Sizce böyle bir ortamda hayatta kalmak kolay olur muydu? Kimin yanında olmak isterdiniz? Belki güçlü diye Neandertallerin mi? Yoksa daha dayanıklı metabolizması olan türlerin mi? Modern insanların o dönemdeki en büyük avantajı ne kılıç, ne mızrak, ne de kas gücüydü. Asıl avantajımız birbirimizle konuşabilmemiz, bilgiyi aktarabilmemiz, deneyimleri paylaşabilmemizdi. Birinin gördüğünü diğeri duyabiliyor, birinin hatası öbürünün felaketi olmadan öğrenilebiliyordu. Şuraya gitme, orada büyük bir yırtıcı var. Şu taşı böyle vurunca daha keskin oluyor. Bu bitkiyi dün biri denedi, iyi bir fikir değildi. İşte insanlık dediğimiz şey aslında bu küçük cümlelerle başladı. Bilgi birikti, biriktikçe güçlendi, güçlendikçe türümüz hayatta kalmayı başardı. Kazılar gösteriyor ki insanların taş işçiliği giderek gelişti, obsidyen gibi zor şekil verilen taşlar bile ustaca yontulmaya başlandı. Bunun için özel teknikler kullanıldı. Taşlara belirli açılarla vuruldu. Bazen birkaç gün üst üste denemeler yapıldı. Bugünün videolarını düşün, nasıl biri marangozluk öğretiyor, diğeri çömlek yapıyor. İşte o dönemde aynı özen taşlara gösterilmiş. Ve tüm bu küçük ilerlemeler insanlık tarihinin büyük dönüşümüne kapı araladı. Zaman geçti, çevre şartları değişti, iklimler değişti, hayvan türleri göç etti. İnsan grupları da birlikte hareket ederek yeni bölgelere yayıldı. Afrika'dan çıkarak önce Orta Doğu'ya, sonra Avrupa'ya, ardından Asya'nın büyük kısmına yayıldılar. Bir noktada insanlık tarihinin gelişim çizgisi hız kazandı. Avcı ve toplayıcı gruplar küçük topluluklar halinde yaşarken doğayla sürekli mücadele içindeydiler.
Ancak yaklaşık 12 bin yıl önce, yani insanlık tarihinin devasa uzunluğuna kıyasla daha dün sayılabilecek bir dönemde tarım devrimi gerçekleşti. Bu devrim insan türünü kökten değiştirdi. İnsan ilk kez toprağı işlemeye, bitki yetiştirmeye ve hayvanları evcilleştirmeye başladı. Böylece göç etmek zorunda kalmadı, yerleşik hayata geçti. Yerleşik hayat nüfusu artırdı. Nüfus arttıkça sosyal düzen doğdu. Düzen doğunca kurallar ortaya çıktı. Zamanla köyler kuruldu, köyler büyüdü ve kasabalara dönüştü. Kasabalar ileride şehir dediğimiz devasa yapılara evrildi. Bir anda insanlık bambaşka bir dünyaya geçiş yapmıştı. Tarım takvim ihtiyacını da beraberinde getirdi çünkü insanlar artık mevsimleri takip etmek zorundaydı. Hangi zaman ekim yapılacağını, hangi zaman hasat edileceğini bilmek gerekiyordu. Gökyüzüne bakan, yıldızların hareketini takip eden ilk insanların geliştirdiği takvimler bugün hala hayatımızın temel parçası. Daha sonra yazı ortaya çıktı. Yazı insanlığın hafızası oldu. Söz uçar, yazı kalır derler ya. İşte o kalıcı hafıza ilk kez yazıyla mümkün oldu. Hesap defterleri, yasalar, dini metinler, ticaret kayıtları hepsi yazının icadıyla ortaya çıktı. Sonra uygarlıklar yükseldi. Sümerler, Mısır, Hititler, Çin, Hint, Maya, Yunan, Roma, her bir medeniyet insanlık tarihinin üzerine bir tuğla koydu. Biri astronomiyi geliştirdi, diğeri matematiği, biri hukuk sistemini düzenledi, diğeri mimariyi. Ama tarih hiçbir zaman düz bir çizgi olmadı. Büyük savaşlar yaşandı, şehirler yandı, kütüphaneler yok oldu, salgınlar kitlesel ölümlere yol açtı. Bir dönem tüm bilgi neredeyse kayboldu. Buna karanlık çağ denildi. Ama sonra yeniden yükseliş başladı. İnsanlık her düştüğünde bir yolunu bulup tekrar ayağa kalktı. Gerçek değişim ise bilim devrimiyle yaşandı. Galileo'nun, Kepler'in, Newton'un çalışmaları dünyanın işleyişini başka bir gözle görmemizi sağladı. Dünyanın evrenin merkezi olmadığı, güneşin etrafında döndüğü, yer çekiminin neden olduğu gibi bilgiler o dönem için akıl almazdı. Fakat bilimin gücü insanlığı daha ileriye taşıdı. Ardından sanayi devrimi geldi. Makineler, buhar gücü, fabrikalar, insan kasının yerini makinelerin alması üretimi katladı. Şehirler büyüdü, ulaşım hızlandı, dünya küçüldü. Sonrasında elektrik keşfedildi, ardından bilgisayarlar doğdu, internet ortaya çıktı, dijital çağ dediğimiz dev dönem başladı. Bugün insanlık 300 bin yıllık tarihinin en hızlı gelişim evresini yaşıyor. Veriler, algoritmalar, yapay zeka, gen düzenleme teknolojileri, uzay görevleri, bunların hepsi insanın merakının ve öğrenme isteğinin sonucu.
Şimdi bir soru düşün. Biz bu hıza nereye kadar devam edeceğiz? Gelecek nasıl bir yer olacak? İnsan türü bu hızlanmayı kaldırabilecek mi? Yoksa bambaşka bir türe mi dönüşeceğiz? Belki gelecekte insan dediğimiz şey bugün anladığımızdan tamamen farklı olacak. Belki biyolojik sınırlar kalkacak. Belki yaşam süresi çok daha uzayacak. Belki zihinler bilgisayarlara aktarılacak. Belki uzay kolonileri kurulacak. Ama insanlığın bu uzun yolculuğunda bir şey hiç değişmedi. Biz merak eden bir türüz, soru soran bir türüz, birbirinden öğrenen bir türüz. Taşları yontan o ilk insanlar nasıl küçük bir hamleyle geleceğin kapısını araladıysa, biz de bugün attığımız her adımla yarının dünyasını şekillendiriyoruz. Yani insanlık hikayesi aslında küçük başlangıçların büyük sonuçlara dönüştüğü dev bir zincir. Ve bu zincir hala uzuyor. Hikaye bitmedi. Çünkü sonunu yazacak olan biziz. Eğer bu yolculuğun devamını görmek istersen destek olmayı unutma. Beğen, abone ol ve düşüncelerini paylaş. Çünkü bu büyük hikayede senin fikrin de önemli.